Vallahi ben devam ediyorum Kadir Bey.
Afiyet olsun. Beğendiniz galiba.
<laughs> Vallahi beğendim.
İçin ziyan olmaz. <laughs>
Elinize sağlık.
Her şeyi taslamam olmuş mu Esra Hanım?
Bence evet, benim damak zevkime çok hitap ediyor. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Peki, afiyet olsun. Zeynep Hanım?
Ya ben de beğendim ama bu üzerinde <laughs> evet.
Dur bir ama gelecek bakalım. Neymiş o ama, buyurun.
Bu üzerindeki sosu pek yakıştıramadım. Biz de çok yaparız yarma çorbası. İçinin yarması falan çok güzel pişmiş. Onlarda hiç sorun yok da böyle soslu hiç daha önce görmemiştim.
Ama yaparız biz.
Biz de yaparız.
Şeyle damlatma ama şimdi karıştırınca dağıldı. Yüzündeydi.
Sen bunun üstüne sos olarak ne yaptın abla farklı olarak yoğurt çorbasını ek?
Tereyağıyla toz biber birazcık.
Ama gerçekten tuzu falan çok güzel ve yoğurdu da hiç kesmemiş.
Kesmemiş.
Peki afiyet olsun. Bu arada yarmaları daha başka bir yerde haşlamadı yani. Yoğurdun içine koydu, çorbayla birlikte pişti. Düdüklü falan kullanılmadı.
Yarım saatten fazla pişti.
O şekilde pişirdi yarmalarını. Dilara
Soğan var sanırım içinde değil mi bir de?
Efendim?
Soğan.
Oluyor soğan. Biz de kuru soğan doğrarız.
üstündeki sosa koydu tereyağıyla birlikte.
Sarımsak, soğan.
Evet, ben de lezzetli buldum.
Yağıyla pişti zaten.
Ha, Dilara da beğenmiş.
He.
Evet, lezzetli buldum. Ellerinize sağlık. Aynı şekilde ben de o yağı yakıştıramadım.
Önce
Hani naneli sos daha böyle bir iyi olur.
zaten nane içinde nanesi var.
Hani yok, tereyağını yakıştıramadım.
Hı.
Dün hatırlar mısın sana yorum yaparken dedi ya üstüne soğan koyuyoruz. Dedin ki yoğurt çorbasında soğan olmaz.
Yayla çorbasına konmaz.
Ya yayla çorbasında konmaz dedim.
Pirice.
Tutmaç çorbasında da tamamen tercih meselesi.
Anladım. Beğendin çorbayı ama. Peki afiyet olsun.
Evet, ellerinize sağlık.
Nilgün Hanım.
Ben de beğendim. Elinize sağlık.
Güzel. Evet, ilk yorumlar pozitif, gayet olumlu geldi.
Sen tadına da bakmadın.
Yok ben yedim teyze. Ben fazla yiyemem.
Tadına bakmadan nasıl yorum yaptı?
<laughs> Ben aşırı yiyince rahatsız oluyorum. Yani lütfen.
Şimdi Elif ablam eski adetlerden olduğu için sofrada böyle yemeği bitirmeden
Evet, bitmesi.
Evet, bitmesi gerekiyor.
kalkmamamızı istiyor.
O yüzden
Keşke az koysaydın
Beğendiyseniz
<laughs> ben devam ediyorum.
bize. Bak yine yiyorum, gözünde
Sana ben
kızacak hızlı hızlı.
görsün.
değiştirebilirim.
Yok.
Var yani biber koymadan ha, sossuz
Sossuz mu?
Hayır hayır.
getirebilirim.
Teşekkür ederim. Düşünmeniz yeterli ama bak sizin için yiyorum.
Tamam canım.
Elif abla kızmasın, 2-3 kaşık da hızlı hızlı alın.
E ne olacak, tabaklar gelip dökülecek.
Elif ablacığım ellerine sağlık. Çok beğendim çorbanı.
Eski insan.
Kesilmemiş, kıvamı çok güzel olmuş. Düdüklü kullanmadan yarmaların içine güzel haşlamışsın. Ben çok lezzetli buldum çorbanı. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel de kokuyor. O yoğurt kokusu geliyor yani içinden buram buram.
Evet. Evet evet.
Ellerine sağlık.
Bayağı bir geliyor.
Çorbamızı bitirelim. Ardından ara sıcak ne geliyor? Su böreği geliyor. Onun yanında da kabak tarator. Ne oldu Zeynep?
Hamur olmuş.
Hamur olmuş.
Evet, içinin yağı çok az. İç yağı yok ki. Böyle su böreği çok yağlı olur.
Yok gülüm yok.
Teyzeciğim valla ben çok iyi biliyorum.
Baksana. O
Hamur olan kısmı neresi?
İçi bana gelen...
kaşar eridi ya.
Hayır, bir de çok kalın açmışsınız. Tepsiniz küçük müydü? Bakın ne kadar katlamışsınız içine.
Küçüktü.
İşte o yüzden bu katlar üst üste geldiği için kalın olmuş.
Ama pişmesi nasıl? Hiç hamur değil bu.
Yok, normalde üstüne gelir. Gelmesinde sıkıntı yok ama kalın olduğu için peçete katlaması gibi olmuş aynı.
Hayır, gelmez. Onu ayarlarsınız tepside.
Evet.
<laughs>
Bayağı yok, ben çok iyi biliyorum.
Altını da dağılmasın diye altına
Ben beğendim.
Zeynep Erzurumlu olduğu için su böreğinin vatanından geliyor.
verdim.
O yüzden ben iyi biliyorum diyor.
Bilsin. Bu hamur olmaz. Önce biz bunu suda pişiriyoruz gördüm. Kaç dakika?
Tamam işte teyzeciğim, onu ben de biliyorum. Suda kaç dakika değil. Direkt atıp haşlayıp çıkarıyorsunuz. Çok kaldı mı erir hamur suda.
Erimez. Benimkini gördün kaç dakika attım. Hem de peşi peşine.
Evet, hiç erimedi. Çünkü hiç su
Biri çıkmadan birini atarım.
O zaman Yumurtayı sırf yumurtayla yapmıştır.
koymadı.
Hamurunu da birazcık onu sert yapıyorlar.
5 yumurtayla yoğurdu.
Sert yapın.
Sırf sert bir hamur yaptı.
Tam 5 yumurtadan iki tepsi şey çıkıyor. Biz öyle yapıyoruz.
Hayır. Siz su katıyorsunuz.
Şu an bunun hamur olan kısmı kalın olduğundan mı yoksa pişmemiş mi?
Ya pişmişliğine bir şey diyemem. Hem içinde yağ hiç yok. Çünkü su böreği bayağı yağlı olur. Böyle bastırdığınızda tereyağının akması gerekiyor.
Baya, hayır, su böreği yağlı olmaz. Hayır, yiyemezsin yağlı su böreğini.
Yok.
Kesinlikle.
Yağlı olur.
Yağlı olur.
Yağlı, aşırı yağlı olur. Su böreği yağlı olur.
Kesinlikle yağlı olur.
Tokatlar mı daha iyi bilir su böreğini, Erzurumlular mı?
Bizim fabrikamız bile var, <laughs> ispatlayabilirim.
Fabrikası bile var.
Ben diyormuşum Erzincanlar bilir. <laughs>
Yok, onlar bilmez.
Elif abla şu an böreğini çıtır çıtır yedi vallahi. Zeynep ne dersen de.
Yok ben.
Sen beğendin mi böreği?
Ben beğendim.
Evet, Elif böreği hamur buldu, kalın buldu.
Zeynep.
Ben fazla yağlı yapmam.
Pardon Zeynep. Zeynep'e cevabın ne?
Zeynep bilmiyorum. Dün bana dedi sen hiç lahmacun yaptın mı diye. Demek ki Zeynep evde hiç su böreği yapmamış. Erzurum'da yapmış ama evde yapmamış.
Şimdi <laughs> onu görürüz artık.
Hamur yoğurup hiç su böreği açtın mı?
Çok. Defalarca tek başıma yapıyorum ben yani. Kardeşlerim çok seviyor. Yaparım ben istedikleri zaman.
Peki beğenmedim dedin. Olabilir. Kabak taratoru nasıl buldun?
Ha, onu tatmadım.
Kabak taratorlarının da tadına bakalım bir yandan. Nilgün Hanım, bir Erzincanlı olarak siz nasıl buldunuz su böreğini?
Ben mantarı çok yakıştıramadım içine. İnce olmuş. Yani genişlik anlamında.
Dur şimdi, o kalın dedi, sen ince dedin.
Hayır, hamuru kalın
Hamuru kalın,
Katı mı az olmuş?
ama katı az olmuş.
katmanı az.
Katmanı az olmuş.
Yani o katladıklarıyla o katmanı kapatmış.
Kaç yufkadan yaptınız?
7 yokadan yaptım. 7 yoka.
İnce olmuş.
2 saatin içinde kaç kat bekliyordun?
Yani biraz daha, 3 tane daha ekleyebilirdi.
Ekleyebilirim ama o zaman da pişmez işte. O zaman daha içi şey kalır.
Su böreğinin, bildiğimiz su böreğinin yüksekliği bu değildir yani.
Zeynep, normalde kaç kat oluyor su böreği? Normalde, çok özür dilerim.
12.
Hı.
Normalde 12 kat oluyor ocağın üstünde
Evet.
Biz 12 kat yapıyoruz.
pişen.
Tamam, ben de 13 kat yaparım.
Yok o... <laughs>
<laughs> Sen iste yeter.
Hadi biz de 14 yapalım da bağlayalım bu işi. <laughs>
Gerçekten 13 kat yaparım ben. Normalde 13 kat.
Peki bugün niye 7 kat yaptın onu da söyle kızlara. Yani normalin dışında niye 7 tane açtın?
Hem testim ufaktı hem de ancak
Vaktim azdı.
Şimdi Elif Hanımcığım, kalın açtığınız için, tepsiniz de küçük olduğu için siz bunu sıkıştırmışsınız.
vaktim az yetişmenin. Sıkıştırdım.
Sıkıştırınca da bunun normalde su böreğinin yapraklarının ayrılması gerekiyor.
Ayrılmıyor mu?
Ve evet, ben de su böreğinde çok aşırı yağ sevmem ama bu da çok yağsız olmuş.
Çok yavan olmuş yani. İçindeki kaşarın bile yağ hiç yok gibi.
Tereyağının tadını hiç almadın mı?
Yok.
O senin damak zevkin.
Kabak güzel olmuş.
Senin damağının lezzetsizliği demek istedi galiba. Bir öyle diyesi geldi. Zaten kendisi diyor ki su böreği çok yağlı olmaz.
Yok, ben damağıma çok güveniyorum.
Hayır, normalde yağlı olur ama ben de yağsız yaparım. Ama bu kadar değil.
Evet, normalde yağlı olur. Yani bir gittiğimizde şöyle yaptığımızda hani illaki ben de hiç yağlı sevmem.
Kuru olmuş.
Hani o kadar yağlı da tercih etmem ama mutlaka yağ gelir.
Acaba mantar yağını falan mı çekti Elif abla?
Kaşar eridi ya.
Kaşar erise yağını salar zaten. Kaşar
Yok.
Zaten diyor ya, hamur diyor baksana.
yağlı olur.
O tabii kaşar eridiği için hamur diyor.
O kaşarın hamurluğu mu? Hiçbir şekilde Elif abla hamurlu kabul etmiyor Zeynep'ciğim.
Etmem canım, hamur değil çünkü.
Kabak tarator nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Güzel olmuş Zeynep.
Ama onu beğendim.
Peki. Esra Hanım?
Ben ekstradan şey söyleyeceğim. Bence iç harcı da az. O yüzden bize yavan geliyor.
Evet.
Kaşarı çok az içinde. Yani mesela şu parçada hiç gelmedi bana. Şu kenarda var çok az.
Kaşar gelmez. Kaşar eriyor çünkü.
Eriyor ama eridiği zaman hani yine bir ağzına bir damağına gelir onun
Mantar.
Tabii.
tadı. O hiç gelmedi Elif Hanımcığım. Bir de tereyağı, evet ben de yağlı olmasını isterdim. Çünkü su böreğini dediğim gibi çok severim. Severek de yerim. Ama yavan geldi bana da.
Ha.
Zaten su böreğini yediğimiz zaman hani peynirli yediğim zaman ağzımıza dolu dolu peynir gelir.
Malzemesi az.
Hani gelmiyor. Çok erimiş.
Ve evet biraz,
Peyniri, o beyaz peynir gelir. Kaşar gelmez.
Aha, hani yok su böreğin orta kısmında dolgulu olur yani.
evet dolgusu az.
Peyniri aldığımızda ağzımıza gelir.
Yok, lor kullanmadım. Kaşar, sırf kaşar kullandım diyor.
Kaşar da kullansa
Yok işte içi az olduğu için sadece hamur yiyormuşuz gibi geliyor.
Peki kabak...
Katman az olduğu için biraz kaşar riskli olmuş.
Yok, katmanı da az olsa ben tel peyniriyle karıştırıp koyduğum zaman efsane
Kaşar biraz.
Ben karıştırmadım.
oluyor.
Sade kaşar koydum. Kaşar da eriyor.
işte o yüzden biraz yaman olmuş. Yani hani ağzına o lezzet gelmiyor.
Tabii. Şimdi hamur diyor ya.
Tereyağı da az olduğu için alamıyorsun o tadı. Ne kaşarın hani o eridiği zaman çıkan yağsının tadı var ne de tereyağı tadı var.
Doğru, haklı.
Elinize sağlık.
Helal olsun.
Peki afiyet olsun. Kabak taratoru nasıl buldunuz?
Onu beğendim.
Bir lezzetli olmuş mu?
Evet, lezzetli olmuş.
Peki. Evet Dilara.
Bence yağ yanmış geldi bana.
Yağ da hiç yanmadı.
Bana yağ yanmış geldi ama onun dışında tadı güzel. Sadece yağında böyle hafif bir şey var.
Hiç yağı bile kızartamadık ki. Aceleden.
Kabaklar mesela erimemiş.
Acele geldi.
O konu.
Yoğurt kesilmemiş.
Evet.
Gayet güzel olmuş.
Niye Dilara'nın yaptığı eleştirinin üstüne bir daha savunma yapıyorsunuz? Dilara?
Benim üstüme oynuyorlar bence.
Yok, o benim yapımda var. Yapamıyorum. <laughs> Susamam bazen.
Yani biri eleştiri yaptığında üstüne cevap mı vermen gerekiyor?
O zaman ben de söylediğimde o zaman siz de benden susmamı beklemeyin.
Evet. Yok, biz sizi susturmuyoruz ki. Biz de üstüne konuşuyoruz işte.
Tamam. Yani susmamı bekliyorsunuz onu diyorum.
Yani herkes yorum yaptı. Zeynep, diğer arkadaşlar da yorum yaptı. Onlara cevap vermedin. Dilara yorum yaptı.
Hayır yok, konuştuğum zaman onları da duyduğum zaman yapıyorum.
Hayır, Dilara'nın yorumlarında yanlışlık mı görüyorsun? Cevap verme ihtiyacı duyuyorsun.
Yani şöyle bir şey var. Sadece diyor ki yağ yanmış ama yağ falan yanmamış ve burada önemli olan şey yoğurdun kesilmemesi.
Dün de siz kurabiye ama kurabiye demişim. Tatlıya yandı dediniz. Zeynep, Dilara ben yanık tadı almıyorum dedi.
Ama 4 kişi dedi, bir tek ben deseydim derdim benim de sorun var. <laughs>
Çünkü yağ kızarmadı bile ya aceleden zaman bitti. Kızartmadık. Biberi attım üstüne.
Yok ama zaten yanık durmuyor.
Yani yanık olsa daha
Yok tat
Peki sen beğendin mi
çok.
olarak güzel.
su böreğini?
Su böreğini yok beğenemedim.
Beğendim. Mantarlı oluşunu beğenemedin yoksa hamur mu güzel olmamış?
Hamurunu da yağını da iç dolgusunu da beğenemedim. Hani katmanlarını. Yok ara sıcak maalesef gitmedi.
Hoşuna gitmedi. Peki Elif ablacığım eline koluna sağlık. Taratorun güzel olmuş, yanına da yakışmış. Mantar bana da biraz tuhaf geldi su böreğinde, alışık olmadığımız için. Ama mantarların güzel pişmiş. Su böreğin tuzsuz olmuş birazcık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.